Merhaba arkadaşlar. Telegram'da paylaştığım kısaca daha geniş kapsamlı videolar çekmek istiyorum artık. Şundan dolayı söylüyorum. Yani kısa kısa dedim olay bir önceki videoda. Şimdi Hamster'ın mesela hedefini paylaştım ama tabii ki şu risk ihtimalleri var. Şu anda Şubat ayının bir aylık kapanış sonu var. Bitcoin'in 2-3 ay yataya alma, belki 52.000, 42.000, tabii 93.000 bantlarına kadar çıkabilip orayı kırıp kırmama olayları var. Yani ay boyunca yükseliş verip Mart sonunda yine bir satış baskısı oluşturabilecek senaryolar hepsi var. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Parça parça alım yapıp hedefimize ulaşmaya çalışıyoruz. Şu anda hamster'ın bulunduğu yerden hedef tabii bayağı bir yükselmiş. Onun için hani %20, %21'lik bir alan olduğu için çok fazla riske girmiyoruz. Ne yapıyorum? Ben burada mesela yeni gördüm. Daha önceden bir alım fırsatı vermiş. Bir parça ekliyorum ve şu çizdiğim 2-3 noktadan da birer parça ekleyecek şekilde ayarlıyorum. Mesela Penat 2x'imizi çekmek üzere çekti veya işlem kapandı. Oradaki karı buraya yatırıyorum gibi düşünüyorum. Hatta yani Mart ayının başının ne şekilde olacağını bilmiyoruz tabii ki. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani buradan aşağısı kırıldı mı stop olmak gerekiyor. Yani yukarıya %20 var diye aşağıya da %27 kayıp olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi bundan ötürü bu kadar yükselmiş bir coin'e tepeden gelirim işte. Asıl olayımız bu arkadaşlar. Onun için ben burada girdiğim miktar beni öldürmeyecek veya Penut'tan kazandığım bir kazancı bitirmeyecek arkadaşlar. Benim için önemli olan bu. Buradan aşağıya doğru geri çekilme düzeltmelerde ekleme alanı olarak şu 3 tane bölgem var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Buradan örnek veriyorum geldi buraya. Buradan buraya gitti. Buradan aldığımı kapatırım arkadaşlar. Yani pardon, buradan aldığımı kapatırım. Buradaki kalır. Baktım aşağıya geldi. Buradan tekrar buraya geldi. Buradan aldığımı kapatırım. Benim için önemli olan ortalamayı aşağı çekebilmek. Hedefe tekrar giderse veya da aşağıya kırarsa o zaman tamamen stop olurum arkadaşlar. Çalışma sistemim tamamen böyledir. Sabretmek gerekiyor. Biz bu düşüşte emin olun şurada gördüğünüz yeşil hatların hepsinden para kazandık. Çok da güzel. Ama stop olunabilecek veya zarar edilebilecek muhakkak. Mesela bant 2x çekti. Tekrardan aldı. 0.059'dan aldı. Nerelere gitti? Tekrardan saldı. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.